Merhaba arkadaşlar, bir bölüm kesildiği için bunu da atıp bitireceğiz. Öncelikle ben buradaydım. Devler bana saldırıyordu. G. Bu sefer G. Oğlum G G. Koçum sen nasıl bir kralsın? Ama arkadaşlar bu kuralı yaptık. Biz buna bir sıkıntımız var. Koymadık. Normalde benim hep her karakterde her zaman yaptığım bir şey. Ben bunu da koymadım. İyi unutmuşsun. Ben buradan Stoffy'den bunları hep özellik koyarım. Mesela bakın Azrail'in özelliklerinden biri böyle bir şey var. Ben bunu koyarım abi. Tabii koymam. Koymam koymam. Çok gıcık. Şimdi ben buna uçma vereyim. Balon pek pek. Ne işe yarıyor acaba? Bilmediğim için kapatıyorum. Şimdi adam gibi bir şey vereceğim. Mesela. Bir şey vardı. Fırtına gibi atıyorduk. Heh, şu. Fırtına gibi hızlı diyoruz. Let Empire kullanayım. Hızlı hızlı vuralım. Crash to Wall kullanalım. Spam Wall. Kendimizden. Bir de buzlu arena. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar kayıtladığımızda bakın. Siz de yapıyorsanız bunu böyle kalıp da şu an yaptığım gibi bir tane daha olması istiyorsanız bu. Ama ben bunun üstüne koyduğum için buna basıyorum tabii ki de. Geliştirmek istiyorsanız yani. Overwrite. Diğerinin üstüne çizmek gibi diyor yani. Bu haritayı açmasını bilmiyorum ama arkadaşlar bu harita saklanan bir harita ve ben bunu buldum. Bunun için videosunu çekmiştim ama atılmadı. Daha sonra atılacağım. Şimdi ben nerede kapışayım? Brawl anda kapışalım. Bu arada şurada hemen bir şey arayalım. Yeni karakter bulursak iyi. Bende çoğu var çünkü yeni geldi. Yeni haritadan geldikleri için şimdi daha videosu da yok. Ben videosunu arayıp bulamayacağım için böyle. Bu arada ben de fazla izlenme istiyorum yani aslında ama olmuyor. Ama yine de siz like atmayı unutmayın. Like atanlar adamı. Türkler like atsın abi. Şimdi bakın. Şövalyenin artık şöyle bir şey olacak. Karşısına 1 milyon mamut koyuyorum şu an. Bakın 5440'lık bir askere vs 30 binden fazlalık bir ordu gelecek şu an karşısına. Ve ucuz vs pahalı yapacağız. Bildiğin. Bakın 44 bin, 500 bin bilmiyorum, çok pahalı.
Ama karşısında bu var. Bu arada ben doğru askeri koydum sanırım. Bir bakmalıyım. Doğrusunu koymadıysam yediler bizi. Hem ama karşısında adam var, adam. Savaş. Bakın, bakın. Durun bir G. Bakın kendimizi kopyalayıp cadıları çağırdık. Cadı çağırıyoruz. Böyle bir işte yani şeyimiz var. Cadının böyle bir şeyi vardır, görmüşsünüzdür. Mesela şu an mamutların ağzına koyuyoruz. G diyeyim. Bakın birini taş etmişim. Abim ben bunu çekerim.